La, si, do, re Es, re, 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 do, re, mi Es, do, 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 si, do, re Es, si, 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 la, do, si, la, la Re, mi, fa, sol Arkasına geçiyoruz Sol, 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 sol fa, sol, la, es Fa, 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 mi, fa, sol, es Mi, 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 re, fa, mi, re, re Es, re, mi, fa, sol, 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 sol fa, sol, la, es fa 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 dur dur şimdi bitiyor ya.